Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ah lan ah! Yine kaldık ormanın içinde arkadaşlar. Gerçi orman deyip gelip geçmeyelim. Temiz hava kardeşim. Temiz havanın almak gerçekten ciğerlere falan işe yarıyor. Bugün eğleneceğiz arkadaşlar. Bugün gerçekten kendime zaman ayırdım. Bugün eğlenme fikrim var. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Bizim arkadaşı aradım. Arkadaş da geliyor. Beraber eğleneceğiz tabii ki de. Ben yine şirketteyim. Şu arkada bir ufak tefek bir işim vardı. Dedim ki lan dedim boş ver şimdi işi dedim. Bugün hava çok güzel. Bugün çıkayım birazcık dolaşayım, birazcık gezeyim arkadaşlar. O sırada da Cengiz Kurtoğlu'ndan duvardaki resmini Avunur Gönlüm şarkısını mırıldanayarak yolumuza devam edelim dedim. Cengiz Kurtoğlu büyük üstad, büyük baba, gerçekten kendisini saygıyla selamlıyorum. Türkiye'deyiz arkadaşlar. Kereste fabrikasındayız arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Şimdi araçlarımıza bineceğiz. Yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Şurada ileride bakın bir tane yeşil yeşil bir araç bulunmakta. Aha işte o aracı biz kullanacağız. Şu diğerinde bizim arkadaş kullanacak. Bir geldiği zaman onunla beraber yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Ya bugün şirkette kimse yok ya. Bugün herkes dağıldı böyle. Ben geldim işte, ufak bir işim vardı dediğim gibi. Onu hallettim. Şimdi ise aracımıza bineceğiz. Yolculuğumuza devam edeceğiz. Neyse neyse dur bakayım ben şöyle bir devam edeyim. Ne güzel de duruyor resmi duvarda, sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Ne güzel de. Tamam arkadaşlar tamam, fazla abartmayalım. Biraz daha abartırsam kulaklarınıza pamuk tıkamanız gerekecek kardeşim. Bunu da ikimiz de istemeyiz, haberiniz olsun. Neyse neyse şöyle aracımızın yanına geldik. Nerede kaldı bu ya? Gelirdir abi, şuraya doğru gelirdir herhalde yavaştan. Bakalım geldiğinde de umarım başlarız. Yolculuğumuzu gerçekleştiririz. Abi şu araca bakar mısın? Şundaki güzelliğe, şundaki duruşa bakar mısınız ya? Ya gerçekten çok güzel. Harbi harbi tam bir offroad canavarı. Offroad, offroad'u içinden geçer ya bu. Offroad'u içinden geçer. Yarısı buna Raptor diyor. Yarısı buna işte şey diyor. Ranger diyor arkadaşlar. Öyle değişik bir araç. Her türlü her kıvama gelen Ford'un bir aracı kendisi. Neyse şöyle bekleyelim bakalım o zaman. Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin?
Lan Levent abi de bizden önce gelmiş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam oğlum, ben seni bekliyorum ne zamandır ya. Kaç dakika oldu bak.
Ya dün, dün bir döner yedim. Midem çok kötü oldu. Zehirlendim galiba.
Ya geçmiş olsun ya. Ben de Cengiz Kurtoğlu'nun duvardaki resminle avunur gönlüm şarkısını mırıldanıyordum ya. Bayağı iyi biliyorsun onu da.
Ay tabii.
Ya büyük aşk, büyük aşk nereden? Büyük üstad ya. Neyse aşkla bağlıyız kendisine, sorun yok. E hadi gidelim o zaman ya, ne bekliyorsun?
Gidek de sen Ford'u mu alıyorsun?
Vallahi ben önünde durduğum arabayı alıyorum ya. Maalesef.
Ya erken gelmiş diye arabanın güzelini almış. Şuna bak.
Eee ne yapayım yani? Sana mı verecektim bunu? Hadi bin arabaya, çok konuşma.
Neyse yapacak bir şey yok. Sizce offroad arabalarımızdan hangisi güzel arkadaşlar? Levent abi de Ford Ranger var. Ben de Toyota Hilux.
Vallahi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman Raptor ya da Ranger, hangisini izlemek istiyorsanız ikisi de olur. Raptor daha güzel duruyor arkadaşlar Hilux'tan ama Hilux'un da tabii bir karizması var. Orası da ayrı bir durum.
Harbiden güzel duruyormuş. Bak benimki kırmızı kırmızı demişler. Üç kırmızı olsun kırmızı olsun.
Doğru doğru aynen aynen. Bluetooth bağlantısında bir sorun var olsanın onu da artık yapın, alışın ya kardeşim, alışın. Gidip de bir iyisinden bir Bluetooth, bir Bluetooth alamadı kendisine, böyle fakir fakir dolaşıyor aramızda.
Orman da çekmiş. Kontağımızı açalım. Vites boşta, aydın bismillah. Marşımızı yapalım. Oy arabaya bak be Hilux.
Evet arkadaşlar ben de şöyle marşımı yapayım hemen bakalım. Oy sesi duyuyor musun be? Ranger mısın? Raptor musun be? Sese bak sese, tam bir otomobil canavarı. Otomobil gibi ses yapıyor ya araba. Ben çıkıyorum o zaman önden.
Tamam sen çık, ben de senin peşine takılıyorum. Aydın bakayım.
Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun.
Gerçekten efsane. Amin amin. Efsane zorlukta video bizi bekliyor arkadaşlar. Orman yollarında offroad yapacağız.
Yol yok.
Lan sen nereye gidiyorsun? Nereye? Yavaş git yavaş. Öleceksin ha, ben sana söyleyeyim.
Oğlum yol yok burada.
Adama bak yapıştırdı gitti. Ya yol yok zaten, ondan ben sana yavaş git diyorum ha.
Nerede? Sağdan mı döneceğiz? Sağ mı sol mu?
Sola dön, sola dön, aşağıdan gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Sağa dön, sola dön.
<laughs>
Hangi tarafa döneceğim? Karar ver. Önü takıldı arabamın ya.
Sola dönmen lazım.
Tamam araba dön. Heh.
Ya sen hala arabayı süremiyorsun. Ne işin var orman yolunda?
Ya konuşma hadi gel. Aa!
Allah'ım yarabbim. Bekle.
Oğlum ağaca gireceğim.
Bekle, ben buradan nasıl ineceğim şimdi?
<laughs> Ha bana diyene bak.
Yavaş ol yavaş. Yavaştan şöyle tamponu sürtmeden inelim arkadaşlar. Buralar çok tehlikeli yerler.
Ben gidiyorum ya basıp.
Ya az fazla basma. Ben de bekle. Benim arkada malzemeler var. Düşmesin. Zaten boş bir şekilde gidiyorsun.
Sakin dedi onlar oraya yüklettir diye ya. Gerçi sen yüklettirmedin ki onu.
Ya Levent abi patron dedi. Allah'ım yarabbim, sanki ben bilerek dedim. Arkadaşlar şimdi başka şirkete malzemeler götürüyorum. Gördüğünüz üzere benim arka dolu. Onun için biraz daha dikkatli gitmem lazım benim.
Zamanında burada yol yoktu.
Harbiden ya arkadaşlar bak sene doksan iki burada yol yoktu ve hala yok gördüğünüz üzere.
Yine yok zibidi.
Şöyle bir güzel şekilde. Vallahi bak burada biraz önce Levent abi hani kusura bakma da sıçarken az kalsın ayı geliyordu. Altıma sıçtım, bu ne ya?
Ya terbiyesizlik yapma pis herif ya.
Ya hadi lan adam. Bu arada şeyi de göstereyim arkadaşlar. Levent abinin sürdüğü arabanın bak bende oyuncağı var. Gördüğünüz üzere çok tatlı işte, güzel duruyor. Buradan şöyle güzelce bir- Ya hadi benim arkamda bir şey yüklediler. Sen niye verdin patron? Bastı gidiyor şuna bak ya, Allah'ım yarabbim.
Ben sen yolda kalırsan kurtarıcı meleğinmişim. Öyle dediler bana. Aynen öyle.
Yalnız Levent abi şeytan da bir melek. Haberin olsun. <laughs>
Oy, he? Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün?
Ne oluyor lan? Ya sus sus söyleme dur. Allah'ım yarabbim.
Ne oldu kardeşim ya?
Kurtlar kuşlar uyandı. Böyle iğrenç bir ses olabilir.
<laughs> Ya her seferinde laf söylüyorsun bak bozuşuruz ha. Allah Allah, şarkı söylüyorum sana burada ya.
<laughs> Bak bak se-, benim sesim, benim sesim senin sesinden daha iyi. Söyleyeyim mi?
Söyle lan hadi.
Çıkarım senle her yola.
Toyota <laughs> reklam aldı değil mi?
<laughs> Arkadaşlar videomuzu ürün yerleştirme bulunmaktadır. Allah'ım.
Evet evet. Arkadaşlar zorlu yolculuk devam ediyor. Orman yollarında Toyota versus Ford yapıyoruz arkadaşlar. Sizce hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben gördüğünüzde Toyota sürüyorum. Çünkü çok tatlış ve güzel duruyor. Buradan nereye gideceğiz lan tabi? Şöyle güzelce bir...
Böyle sola dönüyormuşsun kardeşim. Aynen öyle.
Bak bir de sinyal veriyor ya. Burada yol yok, adam sinyal veriyor.
Yine yok, yine yok. İşte olmadığı için veriyorum. Belki medeniyete gelir ülke. O ne lan?
Ya dikkatli git burada.
Yola bak. Oğlum suya battık lan.
Batmayız batmayız. Biz arabalarla offroad'un hakkını veririz. Sen rahat ol. Şöyle arkadaşlar gitmeye çalışıyoruz hala. Haydi bakayım. Çok zorlu bir video oluyor.
Var ya. on numara, on numara yol bu arada. Bu ne ya abi burada? Aha, Lada getirmişler la buraya. Ana vaz getirmişler la buraya. yirmi bir doksan iki mi neydi bunun adı?
Akşam olmadan bir şirkete gideydik. Bu nasıl bir yolculuk oluyor Allah'ım ya Rabbim.
Vallahi ileride virajlı yollar falan da var olsan e, onu söyleyeyim yani. Ufaktan bir basalım istersen.
Sıkıntı yok. Basak basak haydi bakayım. Yapıştır arabanın birazcık hakkını verelim.
Oy he.
Haydi bakayım.
Ne güzel gidiyorlar ya.
Abi çok güzeller ya. Şunlara bak. Kırmızı yeşil efsane duruyor. Abi çok güzel duruyorlar. Şunların güzelliğine bak ya. Yavaş kardeşim. Yavaş arkadaş. Benim arka yüklü olduğu için dikkatli oluyorum.
Euzubillahimineşşeytan. Adam iyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yola devam.
Sıkıntı yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Biraz da seni önden alalım bakalım kardeşim, buyur.
Geçeyim ben sana. Hani biz diyorduk ya yolumuz yol değil ama biz manzarasını seviyoruz. Bas lan bas yapıştır. Yalnız arkadaşlar önümü...
Yapıştır. Aa! Aa! <laughs> Ne hayırdır oğlum, ne oldu? Öldük galiba.
Oo, buraya bak.
Ne oldu, ne oldu?
Sen nasıl kurtarsın? Yardım etsene, çeksene abi.
Nasıl kurtarayım ben seni oradan? Ya salak salak konuşma be.
Allah'ım yarabbim, madem kurtaramıyor niye geldin?
Niye gelmeyeyim? Baksa araba buraya gide güzel.
Lan ne güzel arabayı almış Allah'ım yarabbim. Allah belamızı verdi burada. Bak beni gaza getirdi, hız yaptı bir de.
Ya öl diye yaptım onu. Ne oldu? Yine mi geldin sen kardeşim ya?
Ya biz her zaman her yerdeyiz, sen rahat ol.
Allah Allah, bir gidiyor bir geliyor arkadaş. Ne oldu da belli değil. Bir uçuyor bir geri geliyor.
Ya biz jetçiyiz derken şaka yapmıyorduk. Birazcık da arkadaşlar şöyle gerçekçi güzel gidelim. Arabalar hakkını vere vere. Bu şekilde de çünkü isteyenler var ve keyifli oluyor.
Hakkını ver ki alem sussun.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne var lan?
Buraya bir piknik tüpü falan alacağım var ya, sağ tarafta güzelce menemen piknik yapacaksın, efsane olur ha. Şuna bak.
O, o piknik değil o pik o piknik tüpü değil bir kere, tipnik pükü.
Mis gibi bak. Ya piknik tüpü veya piknik tüpü artık her neyse.
<laughs>
Aman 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 arkadaşlar yollar görüyoruz mu? Harbiden daha ama bak daha buralara hiçbir şey. İleride daha zorlu yollarımız var çünkü. Bak Ford da geliyor arkadan. Alırsın Ford olursun Lord da arkadaşlar siz siz olun.
Kayboldu ya gözümün önünden.
Önünüze bakın. Arkadaşlar siz siz olun, her zaman önünüze bakın. Eğer önünüze bakmazsanız böyle benim gibi nane yiyorsunuz kardeşim. Ama sıkıntı yok. Bak bu adam da burada ölmüş, görüyor musun?
Peki peki yediğin naneler çilekli miydi kardeşim?
Sadece ben değilim. Ya nane nasıl çilekli aslında? Çık lan buradan.
Vallahi geliyorum şimdi arkadan. Bek zaten biz burada Allah'a emanet gidiyoruz.
Yetiş.
Yoklukta gitmeye çalışıyoruz. Bir de burada aç taslıyor lan.
Gel. Gel gel yetişebilirsen gel gel hadi hadi hadi.
Az da basma, benim arkamda yük var. Araba yatıyor diyorum sana ya.
Bozuk arabayı verdi. Onda rot balans falan da yok biliyor musun?
Rot balansından sıkıntı yok.
<laughs>
Oy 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 oy. Yalnız şuraya bak ya. Harbiden efsane bir yolculuk oluyor. İnşallah kazası belası bitireceğiz dedim de Allah belamızı verdi. Yapacak bir şey yok.
Bak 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 görüyor musun bak. Hey, hey. Yavaş gel yavaş gel yavaş gel.
Yavaş git yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Ben yavaş giderim sen yavaş.
Ondan sonra sağlam arabayı bende görürsün, ben sana söyleyeyim.
Bir şey olmaz ya.
Ne yapıyorsunuz burada? Şunlara bak Allah'ım yarabbim.
Ben ben iyi şoförüm bu arada. Hadi gel.
Ben de iyi şoförüm de benim arkamda yük var. Ondan yani birazcık sıkıntı çekiyoruz arkadaşlar.
Ya kardeşim bırak bırak bu işleri.
Sıkıntı yok. Ne diyorduk? Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır.
Salak salak konuşma be.
Videoyu beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bunu söylerken alkollü gibi söyledi. O, o nasıl bir sesdi?
Ben hastayım.
Abi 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 değil.
Aha lan burada bir yol var arkadaşlar. Yani böyle yol mu olur? Şuna bak ya. Yol diye geldiğimiz yere bak. Sene doksan iki burada yol yoktu.
Yine yok.
Hala yok. iki bin yirmi üç oldu.
Yine yok. Yap yapmamış adamlar. iki bin yirmi üçte bile yol yok orada. Ne yapacağız şimdi? Bak şurada birazcık şehir içine doğru gidiyoruz. Basalım mı?
Nerede? Aha lan vallahi şehre geldik. Ya sen basak diyorsun da benim arkada yük var.
Basalım bence.
Araba biraz sallanıyor diyorum ben sana.
Tamam burada viraj yok. Gel sen.
Haydi bakayım arkadaşlar, birazcık basalım. Bak sabahtan beri bir şey olmaz diyor. Beni gaza getiriyor, ondan sonra Allah belamızı veriyor. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Usta şoförlüğümüz sayesinde yapıştırdık, devam ediyoruz.
Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel.
Bak. Yavaş geliyorum da Allah'ım yarabbim, bu nasıl şehir? Şehrin içine sıçmışlar.
Yavaş gel kardeşim bak. Bak buralar tehlikeli tamam mı? Buralarda her baba yiğit gidemez. Sen hariç.
Ya biz gideriz. Neden? Çünkü biz bu işin hakkını veriyoruz da. Ay geldiğimiz yere bak. Adamlar köprü yapmış. Yani zahmet olmuş.
<laughs> Bunu kaldırın kardeşim bunu.
Yapmasaydınız bunu. Vallahi böyle köprü mü oluyor ya?
Bunu kaldırın bunu.
Yani bu köprüyü yapan usta inşallah olur hasta. Aha, aha, bana öyle artist taslıyordun. Ya öyle giderse hadi Allah kurtarsın birader, tamam mı? Hadi Allah kurtarsın.
Dört ayağımın üzerine düştüm kardeşim ben tamam mı?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan olmuş lan. Tüh, geri zekalı bak. Yol ortasında koca kütük var. Gitmiş kütüğe çarpmış. Hadi Allah kurtarsın. Yavaş yavaş yavaş. Öleceğin de senin araba ne güzel gidiyor ya.
Ne güzel yanladım gördün mü?
Bak beni de gaza getirdin. Şöyle birazcık da ben bas sol şeride.
Şurada bir Fatih yok. Şurada bir şurada bir Enzu bir Lime'ine. Neyse tamam devam edelim.
Oha ben gidiyorum.
Sen git ben sana yetişirim kardeşim. Altımdaki arabaya baksana sen. Canavar gibi canavar.
Ha, benim araba da çok güzel de işte arkası biraz yüklü arkadaşlar. Ama bu videodan sonra Levent abi patrona şikayet edeceğim.
Niye?
Haksızlık çünkü. Ya sana araba vermişler ne güzel boş gidiyorsun. Ben
Sa- sana el arabası mı vermişler kardeşim?
Ee zamanında temiz hava, oksijen, gençleştim resmen. Yapıştırdık gidiyoruz arkadaşlar.
Bu kadar mı fark eder kardeşim ya?
Harbiden bu kadar mı fark eder de bak bak bak.
Yavaş git, yavaş git, yavaş git.
Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel.
Yavaş git, yavaş git.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam, gerçekten bir şey yok bu arada.
Allah'tan arabalar offroad paket olduğu için şuna bak. Bak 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 zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Kardeşim. Çok şekil gidiyoruz ha. Şekilsiniz ya ama.
Ya harbiden ya vallahi arkadaşlar yani birazcık götüm kalkmadı değil yani. Çünkü araba harbiden güzel.
Ben, sen benimkini kullansan var ya.
Videonun başından beri arabaya güzel diyorum. Nazar değiyor. He.
Sen benimkini kullansan var ya ağzın yoktu şu an. Kulaklarındaydı o ağzın.
Ya senin araba da güzel de lan tabi ben Toyota'cıyım ya. Baksana yavaş yavaş git.
Ananı avradını.
Yavaş git.
Aaaa!
Yavaş.
He? Ana ilgili gördün şimdi ha?
Levent abi güzel bir söz var, bilir misin?
Nedir o?
Hızlı giden atın boku seyrek düşer.
Yol yok, yol yok, yol nerede?
Harbiden yol yok. Şuna bak, araba battı lan, arabanın içine su girdi.
Kardeşim girdiğimiz yerden çıkarız.
Sen beni kurtarmaya gel, ben seni kurtarmaya... Lan lan Allah.
Ne olur oğlum, ne olur? Ne oluyor?
Çok korktum.
<laughs>
Altıma sıçtım bu arada yatacağım diye.
Ben şuradan bir...
<laughs> Levent abiyi kurtardım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bak bak hala sollamaya gidiyor. Bak sen ölmeyi bayılmaz sanıyorsun galiba ha.
Tabi lan. Kanım kaynıyor kanım. Ne yap? Bak bak nasıl gidiyor görüyor musun?
Ya belli zaten kanın kaynadı.
Bak bak bak. Bak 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 görüyor musun? Bak.
Yavaş git yavaş.
Bak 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 bak. Ey git.
Yavaş git.
Oy.
Allah'ım ya ölecek ya. Arkadaşlar çok tehlikeli bir yolculuk oluyor. Burayı da Allah'a şükür kazasız belasız atladık ve yapıştırdık gidiyoruz. Ormana bak ya.
Temiz temiz oksijen arkadaşlar. Her gün bir kutu oksijen almayı unutmayın. Çünkü çok ciddi sağlıklı. Ciğerlere çok yararı var, faydası var. Ne söylüyorum ben gerizekalı gibi ya.
Yani <laughs> bak bir insan kendine bunu yine kendine bunu yapan bize neler yapmaz arkadaşlar. Kendine geri zekalı biraz.
Doğru doğru.
<laughs> Çaktırma çaktırma devam et.
Yola bak. Bu yola yavaş gir ama. Bu yola yavaş gir. E ben iki tersten görürsün olsan.
Oy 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 oy.
Ananı avradını.
Evet orada bir öldü yine. Beklesene geliyorum dur. Seni kurtaracağım bekle.
Kurtar beni kardeşim.
Bekle. Hiç kımıldama. Seni kurtarsam kurtarsam ben kurtarırım Levent abi. Evet.
Hı hı.
Gerçekten biz de hesaplandık. Bravo.
Ha, evet başardın şu an.
Kafama düşeceksin yavaş.
Duvardaki resmi. Hay duvardaki resmine ya. Neyse tamam hadi kardeşim.
Harbiden ya. Zaten şarkıyı da söyleyemiyorum.
<laughs>
Böyle bir iğrenç ses. Ne kadar ayı kurt varsa gelecek şimdi.
Ya konuşma kardeşim, sanki senin sanki senin sesin çok güzel.
Oy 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 oy. Şuraya bak ya.
Ananı avradını bu ne?
Çok iyi bu arada.
Heh, tamam iyi iyi sıkıntı yok.
Lan yolun ortasında ağaç var. Allah sıkıntı yok sıkıntı yok arkadaşlar.
Ya bu bu yollara niye bakım yapmıyorlar Oğuzhan ya?
Devam ediyoruz da.
Ananı avradı o.
Ben tabi burada yol yok. Sen diyorsun ki bakım yapsın. Allah'ım yarabbim. Allah'a emanet gidiyoruz.
Böyle terbiyesiz.
Diyor hayat sigortam var mı? Allah'a emanet.
Ya buraya burada savaş uçağının ne işi var kardeşim ya?
Kasko yok musluk var. Oha. Uçak düşmüş arkadaşlar. Uçağa az kalsın çarpıyordum. Sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra akşam haberlerde izlersiniz. Uçakla çarpıştı.
Aa!
Evet arkadaşlar şirkete geldik de Levent abi yine bir uçarak girdi. Biz de şöyle bir...
Burada bir yanlayabilir miyim?
Oğlum bu nasıl şirket ya?
Ot bitmiş şirketin ortasında.
Allah Allah. Va va bir yanlasana bir. Hadi yanlayalım beraber. Hadi bakayım.
Hadi gel.
Va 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 va. Offroad arabalarıyla yanlama şov.
Anlamıyor hocam bu.
Ya offroad arabalarıyla zaten nasıl yanlamasını bekliyorsun ki? Allah.
Ha. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Hadi.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Modda emeği geçenlerin herkesin eline koluna sağlık. Haberiniz olsun. Umarım güzel bir video çıkarmışızdır sizlere. Toyota mı Ford mu? İkisinin de tercihini yapabilirsiniz yorumlarda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
İkisini de dere tarafını seç.